Merhaba arkadaşlar, Trabzonlu Anne kanalına hoş geldiniz. Videoyu çilek bahçesinden açtım. İleriye kadar. Artık tam mevsimi çilek zamanı. Harman zamanında dövülür diyoruz ya, her şey mevsiminde yemek, içmek, hazırlamak. Evet, çileklerden küpe bile yaptım. Biz kirazlardan yapıyorduk ama bakın çileklerden de oluyor. Çok güzel, bayağı biraz da topladım. Bahçede organik çilek lezzeti muhteşem, harika. Koskoca tarlayı bitirmişler. Bana da sonu kalmış. Ben bayağı bir biraz daha olsunlar, havalar yağışlı gitti, bozuk gitti derken talan etmişler çilek tarlasını. Bir de bakın arkadaşlar, burası da mısır tarlası, alt tarafı. Benim mısırlarım kadar oldu. Biz birazdan da şeye gideceğiz. Bahçemize de gideceğiz. Videomuzu burada açtık. Şimdi biraz sizlere göstereyim. Çilek nasıl toplanır? Nasıl uzun süre birkaç gün yiyebiliriz? Onları da sizlere göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın. Çilekleri direkt buradan koparmıyoruz. Çilekleri böyle sapından toplamamız lazım. Yoksa böyle evde uzun süre saklayamazsanız direkt böyle koparırsak, mesela şöyle kopardık, bu saklanmaz. Eve gidene kadar yumuşar. Ve burada bir şey daha var. İstediğiniz kadar yiyebiliyorsunuz. Tadı muhteşem. Çıkarken de böyle evinize götürmek için işte reçel yaparsınız, marmelat yaparsınız, yersiniz, içersiniz, ikram yaparsınız. Giderken de götürüyorsunuz. Ama istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. En güzel yanı bu. Şöyle sizlerle birkaç tane toplayayım. Sonra bahçemize gideceğiz canlar. Şimdi çilekler çok olunca küçükleri beğenmiyoruz. Çileklerin nerede büyüğü varsa onu bulmaya çalışıyorum. Aslında küçük çilek daha lezzetli olur. Bakın şöyle böyle saplarıyla beraber topluyoruz. Yaklaşık bu kiste de 2 kilo alıyormuş canlar. Bunu da böyle çilek girişi bölümünden alabilirsiniz. Bahçeye gelen ister evinden de kap getirebilir. Getirmezseniz de burada da veriyorlar böyle.
Fiyatını da söyle. 70 lira.
Fiyatı da 70 sent. Canlar şurada bir tane kuzu yatıyor ki. Gelin ona bakalım.
Şuraya bakın. Bunu böyle alıyoruz. Bunu 2 gün dolapta böyle koysak hiçbir şey olmaz. Birkaç gün evde yiyelim canlar. Hemen bitmesin. Dayanıklı olsun. O yüzden böyle saplarıyla toplayacağız. Hem yemelik hem reçellik topladığımız reçeller. İşte çocuklarla geldik. Şunu ben kendim topladım şöyle. Şunlar benim, şunlar çocukların ama çocuklar gerçekten özenerek en güzelini toplamışlar. Çok güzel. Ben reçel yapacağım için yani irili ufaklı topladım ama onlar yemeklik tam güzel yapmışlar. Evet, bahçeye gidelim haydi. Selamlar arkadaşlar, bahçemizden sizlere kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Evet, bahçelerimiz çok kurak arkadaşlar, çok sıcak, 30 derece. Bahçeler nasıl gidecek bundan sonra bilmiyorum. Buraya kadar biraz zar zor getirdik bahçeleri. İşte pırasalar, bezelyeler, lahanalar. Bugün sizlerle bahçemizin hasılatını toplayacağız. Neler olmuş bahçede beraber toplayacağız. Bakın snor yapmıştık bir arkadaşın, komşunun bahçesinden ve bizim bahçemizin arasına böyle mısırlar dikmiştik. Mısırlarımız bayağı güzel oldu. Fasulyelerimiz de büyümeye başladı. İşte olsaymış, o dona denk gelmeseydi şu arkadaki fasulyeler gibi olacaktı. O donlarda bunlar işte kurtuldu. Birkaç ocak. Şimdi böyle olacaklardı. Fasulye boyu olacaklardı ama sağlık olsun, buraya kadar yine şükür olsun, hamdolsun. Bu kadar oldu fasulyelerimiz. 7. ayda olur, olacakmış. <laughs> Ayın sonunda olur, bir ay sonra fark etmez. Evet canlar, bugün bakalım toplayalım hep beraber sizlerle. Gelin bakalım Bartın lahanalarımız ne durumda? Şöyle geçelim. Canlar, lahanalarımızın güzelliğine bakın. Biliyorsunuz ki biz bunları plastik kapatmıştım bunların üzerine ki o donla denk gelmesin, donmasınlar diye. Bakın Bartın lahanaların güzelliklerine. Ayfer görüyor musun Ayfer? Onlar olacak mı diyorduk. Nasıl oldular, şu güzelliğe bak. Şu kabak da böyle öne doğru geliyor da ben bunu şeye vereceğim canlar. Şöyle bu tarafa doğru, arkaya doğru vereceğiz. İşte lahanalarımızı toplayacağız. Bakalım videomuzun içerisinde neler olacak. Hadi bakalım şöyle kırmaya başlayayım ben biraz. Bismillahirrahmanirrahim. Akşamüstü geldik canlar. Çok dediğim gibi çok sıcak ya.
Ben şimdi bunları ne yapacağım biliyor musunuz? Bir haşlayacağız, sarma yapacağız. Biz böyle şey yaptıkça, topladıkça onlar tazeleyecekler. Ha, bunun güzelliğine baksanıza. Çok güzel. Şöyle izleyicilerimiz çıtırlığını duysun. Kameramanı şöyle yaklaş da.
Burada taşlar var, gelemiyorum.
He. Canlar biliyorsunuz ki bunlar ufacık diktik onları. Balkonda yetiştirdim fidelerini. Görüyorsunuz, baksanıza bu güzelliğe.
Bu ısırgan şey nerede?
Maşallah, Allah nazar etmesin.
Anne.
Efendim.
Isırgan.
Ha, ısırganı döktüm kızlar. Isırganın gübresini döktüm fidelere.
Göstermedin.
Gösterecektim aslında ama tekrar başka bir şeyden belki de yine var, yine yapacağım. Çünkü o sırada videoyu çekemedim. Ha bile var ya, tutmadan şey yapıyor ha. Kendiliğinden kırılıyor canlar. Ha burada çileklerimiz var. Şuraya doğru da havuç fideledim canlar. Bakın bunlar da havuç. Yine böyle mısırımız, fasulyelerimiz bu tarafta aynısı. Belki canlı yayın açarım. Bunları canlı yayında da yaparım sizlerle. Ha bile çıtır tutmayla kendi kırılıyor canlar. Öyle buz gibi buz. Şimdi bir de sularız onları. Küsmezler bize. İyi gidi Ayfer. <laughs> Bunlar olacak. Aslında ben buraya nazar boncuğu takacağım. Fidelerken demiştim ki biz bunları yetiştirirsek bu soğukta, Almanya gibi yerde bu Bartın lahanasını yetiştirirsek biz nazarlık, nazar boncuğu takacağız kendimize demiştik. Ve videosunu da YouTube izletti. Gerçekten harika bir şey. Arkadaşlar ama o soğuklarda biz bu fideyi çıkartmak mesele. Hizmet etmek. Bakalım bugün hasılatlarda neler var. Bahçede ne olduysa beraber toplayacağız.
Böyle böyle havrayı da toplayayım canlar. Canlar bakın bunlar da kıvırcık lahanası. Böyle. Bunlar lahana çorbası için, yani sarmalık değil. Az önce sarmalık topladık. Bakın bunlar da lahana yemeği yapacağız bunlardan. Akşam serinliğiyle geldik ya. Biraz böyle toz falan uçuyor. Bakın. Bunlar yemeklik olacak. Alman lahanası. Canlar bakın onlarda da böyle kıvırcık. Ama ben habire karışık yapacağım yani katıyorum ikisine. İkisinden de oluyor. Biz Karadenizliyiz. Ne fasulyesiz durabiliriz ne lahanasız. Onun için Almanya'nın göbeğinde biz böyle bir bahçe yaptık. Mısırlarımız, fasulyelerimiz, pazılarımız, lahanalarımız, her şeyimiz olacak. Herkes gider Mersin'e, biz gideriz tersine. Türkiye'ye dönerken Almanya daha yeni gidiyor. Ne demek istiyorum? Daha burada bahçelerde kabaklar yeni oluyor. Bakın. Annem teyzeleri bakın bu güzelliklere, maşallah maşallah maşallah. 2 güne bunlar da büyür. Ha orada da var. 6 kök diktik buraya zaten biliyorsunuz. Söylemiştim zaten dikerken 6 kök. Bunların fidelerini biliyorsunuz ki hep beraber yaptık. Yalnız bu bahçede olmayan biber, salatalık. Biberlerimizi daha yeni fideledim. Büyümüyorlar. Üstlerini de böyle örtüyorum. 30 derece sıcaklık var ve çok güzel görünüyorlar. Hadi bakalım inşallah yine böyle suladım onları. Örteceğiz. Yine bir şey olmayacak. Şimdi pazı toplayalım canlar. Gelin bakalım pazı toplayalım. Bunlar bir bitlendiler canlar. Bunları ben şey yaptım. Sirkeli su yaptım. Bunlara sıktım. Bakın hiçbir tane bit yok. Güzel oldu. Yani her şeyin bir ilmini bilmek lazım. Eğer böyle sebzelerinizde işte sebze biti olursa sirkeli su birebir. Bunu öğrendik canlar.
Gel de bahçe yapma. Bak ne kadar yüzümüz gülerken biz bunları topluyoruz, mutlu oluyoruz değil mi? Daha mısır toplayacağız, fasulyeler toplayacağız. Allah nasip ederse tadını çıkaracağız bahçemizin. Domateslerimiz de henüz daha o kadar boylanmadılar ama çiçek açmışlar. Belki fazla öyle sırık domates değil. Kısa boylu olacaklar. İşte patlıcanlar da orada çiçek açtı. Yavaş yavaş verimini vermeye başladı. Sık sık video yapamadım. Biliyorsunuz ki hava şartlarından dolayı geç oldu ama yaptık mı yaptık. Trabzonlu Anne kanalı ve izleyicilerine güzel bir içerikler, videolar hazırlamak için bu bahçeyi yaptık biliyorsunuz. Evet, destek veren güzel yüreklere çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepinizden. Cansınız, balsınız. Şimdi ben bunların eskilerini de temizlerim. Güzelce ne sularız. Tekrar verimini verdikçe verdikçe toplayacağız. Canlar bakın. Hepsi çok güzel. Harika, hiçbir bit yok. Sirkelisi çok iyi geldi. Şimdi salatalık toplayalım sizlerle. Salata çeşitleri toplayalım bakalım neler var. Arkadaşlar şunu biliyor musunuz bilmiyorum. Bu taze limon. Marul var orada, basma. Bu taze limon. Şu karıştırmışım. Bu fesleğen. Bu taze limon salatalara katılıyor. Bu da roka. Onlar da yeşilleniyor. Bakın marulumuzun güzelliğine. Maşallah, subhanallah. Çok güzel. Şuradan da biraz maydanoz alacağız. Nane alacağız. Şöyle tazelediler. <clears throat> Biraz alalım maydanozlardan.
Onu da
Böyle aldıkça onlar tazeler.
Tarkan.
Bakın bu da kıvırcık maydanoz.
O şeye götür olmazsa. Oraya.
Bakın şöyle. Bu ayrı cins, bu düz. İki cins var burada.
Evde şey edersin.
Heh. Şundan da alalım biraz.
Şey alıyor.
Patlıcanlarımız da çiçek açmaya başladı ama boya gitmediler. Neyse. İşte o sırkan gübresinden onlara koydum. Bunlar çiçek açtılar. Dur bakalım boyları nasıl olacak. Daha önümüzdeki günlerde de yağışlar var. Şuradan da biraz taze soğan alalım. Gelin şöyle bakın, ben bunları sık sık diktim. Niye sık sık diktim? Böyle kopardıkça bakın seyrekliyoruz, gördünüz mü? Yani bir taşla birkaç kuş vurmuş oluyoruz. Aha. Yine yerinde soğan kalmış oluyor. Heh, şunu da alalım ayaküstü.
Kokusu geldi bile.
<laughs> Şöyle seyreklerinden alalım, sıklarından alalım. İyi olgunlarını ki küçükler yetişsin. Aha şunlar. Yine dikeriz yerine. Bunlar bitsin, yine tazeleriz. Dikeriz. Canlar bunlar da korabi. Bakın köklerine. Bunları böyle soyuyorsunuz. Turp gibi yani, tuzlayıp yiyorsunuz. Bunlardan da ister sarma yap, ister yemek yap. Yine lahana lahana, orası lahana, orası lahana, orası lahana, şurası lahana, her yer lahana. Ya arkadaşlar ben bunları dikerken benim adam neredeyse bu bahçeyi hep lahana doldurtturacaktı bana. Bu da yine Almanların lahanası. Bu da etli etli canlar. Tam lahana çorbası. Çok güzel oluyor. Bunun tadı da çok güzel. Şimdi biraz da nane alacağız canlar. Ondan sonra videomuzu kapatacağız. Yine burada marullarımız var işte. Kestik birazını yedik. Bakın boşalan yerlerini kolu komşu eş dostla paylaştım. Buradan geçerken bu bahçeye bakıyorlar. Heves ediyorlar. Onlara da tabii ki ikramda bulunuyorum. Ben ikram yaptıkça Allah bana daha çok veriyor. Şükür olsun, hamdolsun.
Topladık, pazıları kırdık, lahanaları kırdık. Bakın yerleri açıldı. Şimdi tekrar tazeleyecekler, yine olacaklar. Şöyle marullarımız diplerine doğru. Evet arkadaşlar, hasılatlarımızı da gösterelim. Sizlere veda edelim. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Allah olmayanlara da versin. Ben bahçemde huzur, mutluluk duyuyorum. Severek yaptım. Emeğimin karşılığını da görüyorum. Dostlarla, dost, eş, komşularla da paylaşmaya hazırım. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.